Go where
Gittiğim yerlere gelmeni istemiyorum ya da gördüğüm şeyleri görme. Washington Irving şöyle yazmış. Gözyaşlarında bir kutsallık vardır, zayıflığın değil gücün izleridir onlar. Çok büyük acıların elçileridir. Gözyaşları Emily için çok erken biten genç bir kızın yasını tutuyoruz. Arkadaşlar galiba bizim arkadaşımız intihar etmiş. Annesi zaten ağlıyor filan. Arkadaşımızın psikolojisi çok iyi değilmiş arkadaşları, gölgeleri filan gördüğünü söylüyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. I Saw Black Clouds'ın birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar oyunumuzun konusu psikoloji ve gerilim tarzında bir oyun. Oyunun hikayesini falan tam bilmiyorum arkadaşlar. Çok o kadarına bakmadım. İstiyorsanız bir başlayalım şöyle. Rahatla güvendesin falan geldi şu an. Aynen güzel bir müzikle başladık şu an oyunumuza. Değişik bir müzikle. Tamam.
I'm sorry,
Üzgünüm dedi şu anda birisi. Tamam.
but I have
Şu an bu kısımlar biraz hikaye aşamaları. Ama gitmem gerekiyor. Gittiğim yere.
to where I'm going.
E benim peşimden gelme dedi.
I don't want you to go where
Tamam. Gittiğim yerlere gelmeni istemiyorum.
or see the things.
Ya da gördüğüm şeyleri görmeni. Oyunumuzun bu kısımları küçük bir hikaye aşamasından oluşuyor galiba arkadaşlar. Seni hayal kırıklığına uğrattığımı biliyorum.
Maybe we can be together again.
Belki tekrar birlikte olabiliriz.
But for now,
Ama şimdilik
I'm sorry.
üzgünüm. Galiba bir arkadaşımız veya bir, bir şeyimiz vefat etmiş arkadaşlar, anladığım kadarıyla. Öyle bir konuşma geçiyor sanki. Oyunumuzun zaten başlangıç aşaması da geçti. Bir kilisedeyiz galiba şu anda. Washington Irving şöyle yazmış. Gözyaşlarında bir kutsallık vardır, zayıflığın değil gücün izleridir onlar. On bin dilden daha ikna edici konuşurlar. Tamam. Çok büyük acıların elçileridir. Bunun gözyaşları Emily için çok erken biten genç bir kızın yasını tutuyoruz. Söylediğimiz şeylerin yasını tutuyoruz. Söyleyebileceklerimiz, çünkü veda etme şansımız olmadı. Arkadaşlar galiba bizim arkadaşımız intihar etmiş. Biz de işte kilisede filanız. Şu gördüğünüz kadın da annesi zaten ağlıyor filan. Arkadaşımızın psikolojisi çok iyi değilmiş arkadaşlar. Ruhları, gölgeleri filan gördüğünü söylüyor. Ondan intihar etmiş zaten. Şu an biz de kilisedeyiz işte. Soru geldi şu an zaten yandaki kızdan. Onunla en son ne zaman konuşun diye. Yakın zamanda değil, kaçın. Kaçın neymiş onu seçtim mi? İstatistikleri ekranda Christina'nın nasıl etkilediğini görürsün falan dedi. Tamam, istatistiklere de bakarız bir ara. Şu an bu iki arkadaş konuşuyorlar galiba arkadaşlar. Tamam.
Bu abimiz kilise görevlisi arkadaşlar. İşte bir şeyler falan konuşuyorlar.
Do you think she
Sence bizi suçluyorlar mıdır? Ne alakası var kardeşim? Biz mi git intihar et dedik Allah Allah. Hayır seçim arkadaşlar. Kızın psikolojisi bozuksa bundan yani biz neden suçlanalım ki? Aynen kız öyle dedi arkadaşlar. Neden suçlasın falan dedi. Tamam. Şu an galiba şu kadın annesi falan yani öyle tahmin ediyorum. Yanımıza gelecek galiba şu anda. Başımız sağ olsun. Başımız sağ olsun dedik zaten ona. Dostlar sağ olsun dedi kadınlar. Tamam. Bu ablamız şu an baya bir zor durumdadır arkadaşlar. Çünkü kızı intihar etmiş filan.
I'm sure it
Geldiğiniz için teşekkür ederim. Emily çok mutlu olurdu. Bizim için çok önemliydi filan. Evet dedik biz de şu anda. Christina benim için bir şey yapabilir misin acaba? Bize diyor arkadaşlar. Bizim e, buradaki şeyimiz, karakterimiz Christina.
Emily gave to me.
Bizden Emily'nin taktığı kolyeyi istiyor arkadaşlar. İşte git onu bulabilir misin filan dedi bize. Biz de tabii ki filan dedik. Tamam. Gidip kolyeyi filan bulacağız galiba arkadaşlar. Ben alırım dedik zaten şu anda, merak etmeyin. Tamam. Teşekkür ederim filan dedi zaten. Şöyle bir aynen galiba onların evine gidiyoruz. Üst katına çıkıyoruz galiba, o ölen arkadaşımızın odasına gireceğiz. Ama helal olsun ha, cesur kız mısın? Ölen bir kişinin odasına girecek kadar cesurmuşsun diyecektim ki şu an bir bekledim. Umarım girer yani. Girer ya bence, kolyesini alacağım dediyse girer. Tamam, aç bir kapıyı gir hadi. Ne bekliyorsun artık, düşünme, gir bir gir. Girsin bir arkadaşlar, bakalım kolyeyi bulabilecek miyiz? Oyunumuz psikoloji ve gerilim olduğu için arkadaşlar her an bir şeyler olabilir. Yani hazırlıklı olun, çok öyle ekrana falan yaklaşmayın. Çünkü ben bile şu an çok yaklaşmıyorum. Her an bir şey olabilir çünkü hiç bu oyuna güvenesim gelmiyor benim. Çünkü oyunun konusu biraz değişikti ben baktığımda. Tamam, şu an girdi odasına. Bakalım ne yapacak. Kolyeyi bul. Boş ver çık dedi. Lan kadına bir şey demişsen sözünde dur o zaman. Kolyeyi bulamazsın. Bir kolyeyi arasın bakalım. Tamam, çekmecelere falan mı bakacaksın? Aynen öyle. Şu an bir aynaya falan geldi, aynanın karşısına. Neymiş o? Saat gibi bir şeydi galiba o. Tamam. Şu an çekmecelere falan bakıyor. Kolyeyi acaba çekmecede mi saklıyor? Şu an bir şey buldu aynen. Kolyeyi buldu galiba. Tamam. Kolyeyi paketle çık dedi. O kadar kolyeyi bulmuşsun, paketle o zaman. Paketle öyle çıkalım. Ne olacak ki zaten? Tamam, paketledik. Bu gerilim müziği neden var? Umarım bir şeyler <laughs> olmaz arkadan. Tamam, çıkal- çıkacağız galiba şimdi arkadaşlar. Şu an yine düşünüyor galiba bizimkisi.
Arkadaşı ölmüş sonuçta. O da şu an üzülüyordur filan. Tamam. Lan el çıktı, el çıktı. Haydi buyur arkadaşlar, tam da böyle bir şeylerden bahsediyordum işte. Şu an bir el çekti bizi. Tamam. Bu kız sadece ölen o kızın odasıydı. O el nereden geldi? Ee, el filan yokmuş orada. Sadece bir kitap gibi bir şey var galiba. Ne o? Kitap mı, günlük mü, ne o? Aldı şu an bizimkisi. Bakalım ne yapacak. Değişik bir günlüğe falan benziyor ya aslında, kitap değil gibi. Çünkü kitaplar genelde böyle olmaz. Aldı şu an kızın günlüğünü galiba ya. Günlük o. Tamam, oturdu şimdi. Bakalım ne yapacak? Okuyacak mı yoksa çıkacak mı odadan? Açtı şu anda günlüğü. Günlüktür umarım. on sekiz Mayıs.
Now that the clinic is closing, I'm going to see one of the
Evet, öyle gibi. Artık klinik kapandığına göre danışmanlardan biriyle özel olarak görüşmem gerekiyor. Adı Dominic. Kasabadaki evinde insanları kabul ediyor.
I'm glad to leave.
Ayrıldığım için mutluyum.
Something quite dark about this place.
Bu yerde karanlık bir şey var ve tanıştığım insanların bazılarına acıyorum.
I get pity for some School said I could take as much time as I wanted to
Okul bunu atlatmak için istediğim kadar zaman vereceğini söyledi ama onlara inanmıyorum.
to lose that job.
O işi kaybetmeyi göze alamam.
Pretending that I'm better than I am.
Olduğumdan daha iyiymiş gibi davranıyor.
That feeling of shadows following in danger.
Gölgelerin beni takip ettiği hissinden kurtulamıyorum. Sanki ölecekmiş gibi tehlikede hissediyorum.
So much end.
İntihar eden arkadaşımızın günlüğü bu. İnsanlar iyi olduğumu söylüyor.
My eyes.
Ama gözlerimi kapattığımda etrafımda sadece kara bulutlar görüyorum. Tamam. Şu an kapıdan çıktık, odasından çıktık. Bakalım ne yapacak? Haydi buyur. Şu an yine paranormal olaylar oluyor. Ama bu oyunun konusu da bu arkadaşlar. Çünkü biraz böyle şeyler olması normal.
I just feel so
Değişik şeyler görebileceğiz. İçten içe bomboş hissediyorum.
How much longer do I have to wear this mask?
Hala günlüğünü okuyor. Bu maskeyi daha ne kadar takmak zorunda kalacağım? Şu an galiba kendi yatağımıza geldik. Kendi evimizdeyiz. Tamam. Şu an yine günlüğü aldık elimize. Bakalım okuyacak mıyız yoksa kapatıp atacak mıyız? Okuyoruz galiba yine yirmi bir Mayıs.
I'm so scared.
Çok korkuyorum.
I found out something.
Klinikte kaybolan kız hakkında bir şey öğrendim.
Girl
Ne öğrenmiş bakalım.
I don't want to believe it.
İnanmak istemiyorum.
I can't
Yazamayacağım. Şu an klinikte kaybolan arkadaşına bir şeyler olmuş. İntihar eden arkadaşımız anlatıyor bunu. İntihar eden arkadaşımız bu arkadaşlar. Psikolojik sorunlarından dolayı intihar etmiş. Okumaya devam et var. Fotoğrafa bak var. Okumaya devam eti seçtim arkadaşlar. Merak ettim işin açıkçası.
May.
yirmi altı Mayıs. Bakalım devamında ne oluyor.
I knew.
Bildiklerimi Dominik'e anlattım.
To calm me down.
Beni sakinleştirmeye çalıştı.
He says it's all in my head, but I know this is real.
Her şeyin kafamın içinde olduğunu söylüyor ama ben gerçek olduklarını biliyorum demiş kız. Günlüğü öyle yazmış.
Acaba gerçekten gerçek mi yoksa bir hayal dünyasında mı yaşıyormuş arkadaşımız? Koşuya çık, içki içmeye çık. İçki içme, içki içip ne yapacaksın? Depresyona falan girip saçma sapan şeyler yapacaksın. Koşuya çık, kendini toparla, daha iyidir. Aynen şöyle. Tamam. İçinde tut, söyle, içinde tut. Millete söyleyeceksin de ne yapacaksın? Gidip başkalarına söyleyecek. Değişik değişik şeyler. Gerek yok, içinde tut daha iyi. Tamam. Bakalım ne yapacak şimdi. Koşuyor şu an bizimkisi. Durdu şu an. Tamam. Dinlenecek galiba. Şu an kız bir koşudan sonra durdu. Bir soluklanmaya çalıştı. O kadar şey okuyunca tabii. O da biraz değişik hallere falan girdi. Emily'nin günlüğü. Daireye geri dön. Günlüğü oku bakalım. Tamam, anladım. Biraz değişik şeyler de bir şey olmaz, alışırsın zamanla.
Is all around.
yirmi dokuz Mayıs, karanlık dört bir yanımı sardı.
Anyone.
Bunu kimseye anlatamıyorum. Ne diyeceklerini bilemem.
I really
Şu an bizimkisi kulağına yine bir şeyler taktı. Tekrar koşmaya başladı.
feel
Artık insanlara dikkat etmem gerekiyor. Takip ediliyormuş gibi hissediyorum. Bugünlük de bu kadar yeter arkadaşlar. Bayağı bir oynadık zaten. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Böyle güzel serilerin devamının gelmesi için videoya like atıp kanala da abone olsanız hem ben çok mutlu olurum hem de böyle güzel serilerin devamını getiririm. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Artık diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.